Yazılışları ve okunuşları aynı olan fakat anlamları farklı olan birkaç İngilizce kelimeye birlikte bakalım. İlki letter kelimesi harf ve mektup anlamına gelmektedir. A is the first letter of the alphabet. There is a letter for you. Right kelimesi hem sağ hem de haklı, doğru anlamına gelir. Turn right dediğimizde sağa dön. You are right dediğimizde sen haklısın anlamı vardır. Capital kelimesi Ankara is the capital city of Turkey dediğimizde Ankara Türkiye'nin başkentidir demiş oluruz. Ama you should write your name in capital letters dediğimizde ise büyük harf, ismini büyük harfle yazmalısın demiş oluruz. Tear kelimesinin iki farklı anlamı vardır. The paper of this old book tears very easily dediğimizde sayfanın yapraklarının kolaylıkla yırtıldığından bahsederiz. Ama she burst into tears dediğimizde ise o gözyaşlarına boğuldu demiş oluruz. Hoşçakalın.